Hocam merhaba.
Merhaba.
Bu hafta sizinle magnezyumu konuşmak istiyorum. Magnezyumun vücudumuzda çok fazla fonksiyonu var. Magnezyumun vücudumuzdaki fonksiyonlarını sizden dinleyebilir miyiz?
Elbette ki. Ee, ıssız adaya düşsem yanına alacağın üç şey ne derse birinci magnezyum derim. Hakikaten vücudumuzda tam üç yüz tane enzimatik reaksiyonda görevi olan bir mineral. Ee, ve o anlamda A T P'nin oluşumu başlı başına çok önemli. Yaşam enerjimiz çünkü A T P. O yüzden de magnezyum A T P'nin oluşumunda çok etkili. Kan şeker dengesinde çok etkili. İnsülin salınımını denetliyor. Beraberinde kaslar üzerinde çok etkili olduğundan dolayı kas kasılmalarını, e, engelliyor. Aynı zamanda kalp kası ve ritmin dengesinde, yine beraberinde özellikle ge-, derin uykuya girmede, biliyorsun insanlar çok ciddi anlamda uykuya girmekte zorlanıyorlar. Hem derin uykuya girmede hem de uykuda kalmada, o, bu anlamda bizim için çok önemli. Ve bunun gibi magnezyum ayrıca biliyorsun, e, bizim yaşlar aynı zamanda artık me-, perimenopoz, menopoz yaşları. Dolayısıyla kemik sağlığı için de çok etkili. E, çünkü, e, vücudumuzdaki, e, iskelet kasımızda en fazla kalsiyumdan sonraki en fazla mineral magnezyumdur. O nedenle de yeterli besinlerle yeterli alamadığımız takdirde ve ne dedim üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda görevli olduğu için besinlerle yeterli alınamadığında vücudun magnezyuma ihtiyacı var. Nereden çekecek? Kemik deposundan çekecek. Dolayısıyla da hani uzun vadede bu, e, osteoporoza yakalanmamak için mutlaka magnezyum desteği, e, gerekli. E, yine magnezyum bence doğadaki en güçlü parasetamol. E, bu yüzden ağrı kesici yani. Eklem ağrısı, kas ağrısı, yorgunluk, fatik sendrom, e, bu buradaki hani günün yorgunluğuyla başa çıkabilmek için yani en azından hani bugün yoğun geçecek. Mesela ben bugün magnezyum içip geldim. Çünkü yoğun bir, e, çekim günümüz. O yüzden de mutlaka yorgunlukla baş etmek için, e, ve ağrılarla baş etmek için önerebilirim. Biliyorsun benim benzetmelerim pek meşhurdur. E, dolayısıyla magnezyumu neye benzetirim parasetamol dışında?
En iyi anksiyolitik.
Aynen öyle. E, bu hani kas gevşetmesinden tut, e, derin uykuya girmesinden, e, o, o yüzden de ne yapıyor? Bizim sinirlerimizi, kaslarımızı da gevşettiği için hem bağırsak sağlığında kas gevşetici olduğundan dolayı çok iyi bir E, kabızlık önleyicidir. Beraberinde de aslında derin uykuya girmekte de biliyorsun birçok insanın en büyük problemi hani uykuya geçiş. Niye? O kadar gergin ve anksiyetik durumdalar ki kendilerini bırakıp uykuya geçemiyorlar. Çünkü çok ciddi kaygı yüklü artık insanlar. Bu anlamda da çok fazla diş sıkma problemi var biliyorsun. İnsanlar artık dişini kırıyor. Kendi kendine diş sıkmaktan plaksız yatamıyorlar neredeyse. O yüzden özellikle bu tür problemi olan insanlarda mutlaka magnezyum takviyesi istiyoruz. Dolayısıyla kimi saymadık Allah aşkına? Herkes kullanabilir çünkü çok safe bir mineraldir. O yüzden de hani e, bazı minerallerin üç aydan fazla kullanılmaması gerekiyor biliyorsun. Magnezyum için böyle bir şey söz konusu değil. Artı sonsuza kadar kullanabileceğimiz bir mineral.
Hocam çok fazla magnezyum formu duyuyoruz. Hangi formlar hangi özellikleriyle öne çıkıyor?
Evet, magnezyum aslında bir tuz ve tuzun çeşitli formları var. E, bu anlamda malat formunu enerji metabolizmasına kullanıyoruz. Taurat formunu özellikle kalp kası e, ve bunun e, aktifleşmesinde kullanıyoruz. Sitrat formunu e, kasların e, kontraksiyonunda ve beraberinde kabızlık problemlerinde, menstrüel sancılarda özellikle adet döneminde kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bisglisinat formunu e, mümkün olduğu kadar e, uykuya geçişlerde, e, detoksifikasyonu da desteklediği için glisin içeriği nedeniyle o anlamda hem kan şeker dengesi hem de o sakinlik e, ve gevşemek adına gece magnezyum olarak kullanıyoruz. Beraberinde magnezyum sülfat var mesela. Biz detoksifikasyonda çok kullanırız, hatırla, Epsom tuzu diye bilinir.
Evet.
Ondan sonra özellikle hem ayak banyoları, vücut banyoları hem de kronik konstipasyonda kullandığımız bir formdur. Bunun dışında magnezyum oksit vardır. İlk zamanlar çok fazla kullanılırdı. Aslında direkt laksatif formu diye söyleyebiliriz. Emilimi, emilimi en düşük magnezyum formudur. Çok tavsiye edilmez ama özellikle konstipasyon problemlerinde ve feçesin tahliye edilmesi durumlarında da yararlandığımız bir form oluyor. Bunun dışında bir de magnezyum L-teorinat var. Özellikle nörodejeneratif hastalıklarda kullanıyoruz. Kognitif sağlığımız için e, kullandığımız bir magnezyum türüdür. E, bu anlamda gördüğün gibi e, bayağı for, fazla formumuz var. Fakat son zamanlarda firmalar özellikle hani genel anlamda e, day ve night olarak böyle hani güne ve geceye göre ayarlı yapmaya başladılar. Çünkü e, gece sadece bisglisinat çok değerli. Hani uykuda kalmak ve e, detoksifikasyon desteği adına.
E, gündüz ise kasların ve bağırsakların çalışması adına tabii ki sitrat formu, malat formu, çünkü enerji ihtiyacım var. Bu anlamda da bu açıdan enerjinin ortaya çıkmasına görevli dediğimizden dolayı bu formlar çok etkili. Bu yüzden de day ve night formlarını tercih etmek gerekiyor bu içerikler içerisinde. Mutlaka B altı olması gerekiyor. Çünkü aktif formu biliyorsun, sinerjik etki yaratıyor.
Evet.
Ee, bir de yaklaşık olarak bir dozunda iki yüz elli miligram, e, olması gerekiyor biliyorsun günlük dozu. Kapsül formlarında bu anlamda yüz yirmi beş gram olduğu için iki kapsül olarak tüketilmesini istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ancak sığabiliyor. Bu anlamda, e, günlük gereksinimimizi iki kapsül olarak alıyoruz. E, ve e, ben kapsül formunu çok seviyorum. Çünkü kapsül formu bu olmayan mide asitlerinde emilebilen form, e, toz formundan sonraki emilebilen en iyi formdur. Toz formu dediğimiz zaman da aslında sporcu magnezyumunu özellikle işaret etmek istiyorum. Sporcu magnezyumu, e, içerisinde bir tek doz içerisinde, bir saşe içerisinde günlük doz olan iki yüz elli miligramı aynı anda alabilme sahibiz ve beraberinde tadı da bu anlamda çok, e, lezzetli. E, içerisinde aynı zamanda malat, bir taraftan adenozilkobalamin var, kaslara etki eden, e, bir B on iki cinsi biliyorsun. Beraberinde potasyum var. Normalde, e, elektrolit anlamında bizim için gerçekten olmazsa olmaz sodyum potasyum pompasında çok değerli bir mineral. E, beraberinde yine malat sitrat beraber kullanıyor. Gene aktif forma çeviren B altımız söz konusu. Dolayısıyla hem bir sporcu içeceği, yani tam bir elektrolit zengini oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da, e, kapsül almak istemeyenler, hazmedemeyenler, öyle hastalarımız var ki ciddi anlamda, e, kapsül yutamıyorlar. E, bu, ve beraberinde çocuk hastalarda bile bu saşe formlarını kullanabiliyoruz konstipe durumlarda. O yüzden de, e, Magniref'in saşe formunu bu anlamda tercih edilebilir diye düşünüyorum.
Kan şekeri düzeyleri ve insülin direncinde magnezyumun rolü nedir?
Magnezyum, e, ben hastalarımda mümkün olduğu kadar bu gece yemeleri problemi olan hastalarda saat böyle yirmi bir yirmi iki civarlarında verdiğim zaman atıştırmayı kesiyorlar, biliyor musun?
Hı hı.
Çünkü İnsülin yanıtını sakinleştiriyor diyeyim sana şu en anlaşılabilir tabirle. Hücrelerin şeker, glikozu alımını ve buna bağlı olarak insülin yanıtını dengede tuttuğundan dolayı o crave denilen, benim tatlı krizim var denilen e, durumu tamamen ortadan kaldırıyor. Buna çok rahatlıkla kalıbımı basarım. E, bu, bu de, denenmiş yani klinik e, şeyler, gözlemler. Mutlaka bu anlamda yirmi bir civarı, çünkü tam böyle atıştırma zamanında koymak gerekiyor. E zaten e, enzimatik bir reaksiyon anlatıyorum sana. Glikozun hücreye girim, girmesi, insülin ona yanıt vermesi ve oradan A T P çıkışı, bu bir e, biyokimyasal reaksiyon. Burada enzimatik e, olayları da kofaktör görevi var. O nedenle de magnezyum olmazsa olmaz bir durumu söz konusu. Bu yüzden de mutlaka magnezyumu o, o bu yüzden de magnezyum mutlaka bu kan şeker regülasyon problemlerinde e, kullanmamız gerekiyor. İnsülin direncinde en önemli şeylerden bir tanesi reseptörlerin tamir olması. Çünkü insülin direnci dediğin zaman insülin reseptörlerinin e, kırılması, bozulması düşünebiliyoruz. İnsülin hassasiyetinin bozulması diye düşünebiliyoruz. O yüzden de yapmamız gereken şey reseptör tamiri. Magnezyum çok iyi bir reseptör tamircisidir. O nedenle de mutlaka e, tip iki diyabetin oluşmaması adına da bu açıdan da e, kullanılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Magnezyum kalp sağlığını nasıl etkiliyor?
Kalbin düzgün kasılmasında, e, kas kontraksiyonunda çok etkili, ritmin düzenlenmesinde çok etkili. E, bizim hipomagnezemi dediğimiz durum, e, magnezyumun yetersizliği durumunda mümkün olduğu kadar zaten kasılma problemi yaşıyoruz. Zaten biz kramplarla magnezyum eksikliğimizi keşfetmiyor muyuz?
Hı hı.
Elimizde, ayağımızda olduğu gibi kalbimde de zaten ritim problemleri yaşatabiliyor. Hatta bu iç sıkıntısı, ruh sıkıntısı gibi problemler de aynı şekilde bir hani e, kişi de kendisini gösterebiliyor. Ya da duygu durumu olarak pesimist bir ruh hali, hani kötü bir şey olacak hissi.
Hı hı.
Çünkü kasılmış bir durumdayız ya. O anlamda magnezyum bu açıdan hem e, kalp kasının doğru ve ritmik bir şekilde kasılması hem bir taraftan da ruh halimiz anlamında da çok olumlu ve pozitif yan etkileri söz konusudur.
Magnezyumun uyku kalitesi üzerindeki etkileri için neler söyleyebilirsiniz?
Vallahi defalarca üstüne bastığımız gibi magnezyumun uyku kalitesindeki görevi tartışılmaz. Hem uykuya geçiş hem uykuda kalış. Bu çok çok önemli. Çünkü hatırla ne anlatıyordum ben? Triptofandan beş H T P'ye, beş H T P'den de serotonin melatonin döngüsü vardı biliyorsun. Ve burada iki tane yardımcı kofaktör var. Birisi B altı vitamini, P beş P yani.
Hı hı.
Birisi de magnezyum. Bu ikisinin varlığında zaten serotonine ve melatonin yoluna gidiyoruz. O yüzden mutluluk, anksiyete e, ve işte biraz yaşama sevinci istiyorsak ya da aksi durumlarda magnezyumu bu şekilde eklememiz doğru. Dolayısıyla burada biyokimyasal olarak B altı vitamini ile magnezyumun görevini görüyorsun, nasıl değiş, dönüştürücü olduğunu.
Hı hı.
O nedenle melatonin sentezinde de çok etkili magnezyum. Bu yüzden de e, uyku eşittir magnezyum demek yalan olmaz.
Magnezyumun kullanımına özellikle dikkat etmesi gereken bir hasta grubu var mı?
Kronik böbrek yetmezliği tanısı almış hastalar dışında herkeste, gebeler dahil kullanabildiğimiz çok e, güvenli bir mineral. O nedenle de sadece kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda dikkat ediyoruz. Günlük dozumuz iki yüz elli miligram biliyorsun ama dört yüz miligramı da aşmamak gerekiyor e, yan etkiler görmemek adına.
Hı hı. Hocam bu hafta magnezyumla ilgili çok güzel bilgiler aldık sizden. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.